Bazen kendi kendime düşünüyorum. Neden namaz kılamıyorum acaba diye. Sonra zamanım yok diyorum. Ama sonra bakıyorum telefonda, sosyal medyada saatlerim geçiyor. Demek ki mesele vakit değil, öncelik meselesi. Önceliğim farklı şeylerde. Bu belki de hiç iyi değil. Sonra kalbim temiz, niyetim iyi, bu bana yeter diyorum. Kalbimin temiz olması güzel ama Allah sadece kalbi değil, amellerimi de görmek istiyor. İman kalpte başlar, ibadetle tamamlanır. Daha gencim, ileride başlarım diyorum. Ama sonra aklıma geliyor. Ölüm yaşa bakmıyor ki. Belki de bugün benim son günüm, kim bilir. Üşeniyorum, tembelim diyorum. Ama biliyorum ki bu şeytanın en sevdiği şey. Bir başlasam, aslında zor olmadığını göreceğim. Namaz bana huzur verecek, ruhumu dinlendirecek. Belki de dünyaya ait bütün sıkıntılarım son bulacak. İşlerim yoluna girecek. En önemlisi de ahiretim kurtulacak. Kafamda deli sorular var yine. Ama daha fazla beklememeliyim artık. Başlamalıyım. Sende durumlar nasıl? Şeytan sana neler söylüyor? Yoruma yazar mısın?